Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulaturk'e yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yine bir ürün tanıtımı, kutu açılımı, kutu değil de hani böyle bir <laughs> plastik açılımı diyeyim yapacağız. E, ürünümüz gördüğünüz gibi Trust'ın wireless mouse'u. Neden bunu tercih ettiğimle ilgili önce bir şey söylemek istiyorum. Bunu şeyde kullanacağız arkadaşlar, laptopta. Dolayısıyla laptopta kullanılacak olan mouse'larda hani böyle ergonomiklik ve küçüklük biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü onun çantasına atmanız gerekiyor. Kablosuz olması tabii bir avantaj oluyor. sekiz yüz ve bin altı yüz D P I ayarı var. sekiz metreye kadar wireless çekiyor diyor. Bu modelin seçilmesinin asıl bir sebebi var tabii. Eşim seçti bunu. E, kumaş bu üstü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Trust Wireless Fabric olarak geçiyor adı. Pembesi varmış. Onu ben şimdi gördüm bu arada aratınca. Aynı zamanda böyle siyah gri gibi bir olan versiyonu var. E, bu mavi olanı. Bir, yine nereden aldığımla ilgili hani bir şey vermek istemiyorum. Çünkü her seferinde söylüyorum. Hani bunu yanlış anlamayın. E, herhangi bir sponsorlu bir şey çekmiyorum arkadaşlar. Kendi aldığım ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim aldığımız model şu. E, yirmi iki altı yüz yirmi dokuz şeklinde geçen model. altı yüz yirmi sekiz olursa da siyah oluyormuş. Buradan gördüğünüz gibi. Trust'ın kendi sitesinde de şöyle pembe olanı görebiliyorsunuz. Pembenin yanında ışık varmış gibi gösteriyorlar ama öyle şeyler yok bildiğim kadarıyla. Ürün uygun fiyatlı bir ürün. Hani çok böyle yüz liranın üstüne çıkmak istemiyorum ama biraz da güzel gözüksün, elimi de terletmesin vesaire gibi şeyleriniz varsa düşünülebilecek bir ürün. Ben hemen şöyle açayım. Ee, Arena garanti belgesiyle geliyor ve içinden pili de çıkıyor arkadaşlar. Çok sevindiğim bir şey oldu. Kutuyu açmadan önce gördüm. Şimdi böyle vakumlu paketlerde, vakumlu plastik paketlerde şurayı kesmekle uğraşırsınız arkadaşlar. Hatta yanıma makas getirmiştim bu arada sırf bu işi nasıl yapacağımı düşünerek. Hatta bazen açarken ürüne zarar bile verebilirsiniz. Trust bu konuda şöyle güzel bir çözüm sunmuş. Bakın şurada bir boşluk var. Buradan şu ana kadar açmadım zaten, siz de görüyorsunuz buradan. Buradan şöyle yırtıyorsunuz. Orayı delikli böyle bir şey yapmışlar ve gayet de mantıklı olmuş. Çünkü gerçekten normalde bunları açmak ee, çok zordur. Hakikaten çok zordur yani. Garanti belgesi çıktı. Şöyle bayağı kıvrım kıvrım bir garanti belgesi. yirmi dört ay, yani iki sene garantisi olduğu söyleniyor. Evet, e, D P I ile ilgili pilin nasıl yerleştirileceğini göstermiş. Yani e, Türkçe bir kılavuz var arkadaşlar burada ama ben artık yaşlandığım için mi bilmiyorum. Okuması biraz zor gibi geldi bana açıkçası. Şuradan hani anladığım şeyi söyleyeyim sadece. sekiz yüz, bin dört yüz ve bin altı yüz D P I yapabiliyormuşuz. Siz de zaten şu anda görüyorsunuz. Bu yandaki model başka bir model. Onda herhalde farklı yani ileri geri tuşları var diyor. Bu bizdeki modelde yok sanırım. yirmi iki altı yüz yirmi dokuz, evet, yani şurada da yazıyor zaten.
Y, Y V I Fabric diye geçen modeli arkadaşlar bu. Direkt bilgisayarınıza takıp kurabilirsiniz vesaire vesaire öyle şeyler diyor. Şimdi kağıt olayını bir geçelim şöyle. Ben, e, şeyi merak ediyorum. Hissini. Gerçekten nasıl hissettiriyor? Ha, şimdi sözümü geri mi alacağım acaba? Açması kolay dedim ama. <laughs> Şuradan siz göremiyorsunuz tabii şu anda. Şuradan pili de şöyle çıkarttım. E, pili de bir, e, jelatin gibi bir şeye sarmışlar. Hiç duymadığım bir marka ama olsun. En azından pil veriyorlar size, anında kullanabilirsiniz diye. Pilin, e, kısmı da buradan çıkıyor. Şimdi şurayı kaldırdık mı? Evet. Burada bir şey var mı? Bunun içinde de ha, diğer renklerini gösteriyor. Bakın. Şöyle. Yani. Burada da İngilizce vesaire açıklamalar var. Burada yine sekiz yüz bin altı yüz diyor ama bin dört yüz yazıyordu o arada. Belki de bunda geçerli değildir, bilmiyorum. Şöyle pili nasıl koyacaksınız vesaire, artık onları da anlatmayalım demiş. <laughs> Şimdi ürünü bir elimize alalım bakalım. Ama bayağı hafif. Hafif olması tabii iş bilgisayarı, işte taşınacağınız bilgisayarsa ve şeyse laptop için hani çantasına sığsın vesaire öyle şeyler düşünüyorsanız bence hafif olması iyi. Şuraya takabiliyormuşsunuz. Kullanmadığınız zamanlarda öyle bir şey gösteriyor. Bakayım. Şöyle takılıyor olması lazım. Evet. Bunu buradan takabildim. Şimdi tekrar çıkartıyorum. Bu biraz bir kalitesizlik hissi verdi bana. Yani şu şey dongle. Plastik kısımları da plastik kısımları da hani böyle çok şey değil ama zaten, e, aldığınız ürün hani fiyat olarak baktığınızda çok pahalı bir şey olmadığı için biraz zaten beklentiyi düşürmek gerekiyordu bence. Hemen şöyle bir takalım. Hmm. Evet. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ışıkları falan yanmaya başladı. Evet. Yani şu, şu kısımlar azıcık, siz görüyor musunuz bilmiyorum ama şu kısımlar böyle azıcık havadaymış gibi duruyor. Ee, kumaş denilen kısım, e, böyle bir koltuk veya hani böyle, e, perdeler olur ya, onun tarzında bir kumaş var gerçekten burada. E, şurası da böyle, e, şimdi ben G beş yüz iki kullanıyorum arkadaşlar. Logitech. Şöyle bu arada boyut farkını da göstereyim. Bu G beş yüz iki.
Gördüğünüz gibi bayağı onun yanında küçük kaldı. Bir buçuk katı falan yani G beş yüz iki herhalde bunun. Ee, ve G beş yüz ikinin şurasındaki hisle aynı. Öyle söyleyeyim yani kullandıysanız daha önceden veya bi-, biliyorsanız şu, şuradaki plastik hissiyle buradaki plastik hissi aynı. Ee, fena değil aslında. Altı biraz şey sadece. Ha, şu, şu biraz önce bir yerde gördüm çıkmıştı. Ee, şeylerin üstüne bakın. <laughs> Bunu da göstermiş olayım. Ee, burası az önce çıkmıştı. Bunun ne, neyin olduğunu bilmediğim için kenara koymuştum. Evet, bununmuş meğer. Şöyle. Ee, vidaları kapatmışlar o şekilde arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kullanması aynı zamanda şöyle bir mousepad'in üzerinde de deneyeyim. Ha, mousepad'in üzerinde tabii siz şimdi görmüyorsunuz. Şöyle hemen şuraya çıkartacağım. Mousepad'in üzerinde gayet rahat hareket ediyor. Güzel. Benim düşündüğümden daha iyi. Şu biraz sadece kalitesizlik hissi verdi bana. Ama onun da kötü olduğunu düşünmüyorum. Şimdi şey yapabilir miyim bilmiyorum ama ben normalde bu bilgisayarda kullanmayacağım için buraya takmak istememiştim. Ama şöyle hemen size göstermek adına takayım. Gördüğünüz gibi anında algıladı. Bakalım kullanmamıza izin verecek mi? Evet. Anında kullanabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi, e, şeyden kullanıyorum. Trust'tan. Fabrik olan modelinden. Aslında fena değil. Yani şey olarak tabii biraz yavaş hissi verdi şimdi ben G beş yüz ikiden alışık olduğum için. Peki buna basarsam ne oluyor? Evet bakın bayağı bir hızlandı. Basarsam yine yavaşlıyor. Peki, e, şurada bir açıklama vardı. bin dört yüz yapabiliyorsunuz diyordu ama bin dört yüz yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Çünkü içindeki kağıtta bin dört yüz yapabildiğimiz söylenmiyor. Ama sekiz yüz ile bin altı yüz arası seçebiliyorsunuz. Ben hani bin altı yüz benim kullandığım hıza daha yakın olduğu için bin altı yüz kullanırım herhalde. sekiz yüzde çünkü bakın baya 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 yavaşlıyor. Evet. Ya, e, beğendim aslında. Ses kısmına gelirsek şimdi ben bir konuşmayayım. Hani, e, beş yüz iki ile Trust'ın seslerini ayrı ayrı kliklerini duyurmak istiyorum size. Şimdi bu Trust. Bu da G beş yüz iki. Trust'tı bu. G beş yüz ikinin sağ kliği. Ee, size ne kadar geliyor bilmiyorum şu anda tabii benim bastığım bu klikler ama, e, çok rahatsız edici düzeyde değil. Yani bir çıtık çıtık, e, sesi var. E, ama el olarak da hani benim elim çok büyük değildir arkadaşlar. Büyük elli kişiler bile, e, kullanabilir. E, orta boy, e, eli olan bir insan için bence gayet kullanımı rahat. Yani eliniz çok aşırı büyük değilse, parmaklarınız falan çok, e, uzun değilse çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. G beş yüz ikide göstereyim.
Yani elimin boyutunu tabii anlamanız için yapıyorum bunu. Ergonomisi güzel. Benim hoşuma gitti. Yani fiyatına göre bence e, ki fiyatına göre demişken şöyle açayım. Burada seksen iki lira gösteriyor. Daha uygun veya daha pahalı yerler var. Hani siz araştırabilirsiniz onu. Düşüncem hani bence fiyatına göre gayet iyi bir ürün olmuş. Bakalım kullanım ömrü olarak ne kadar ömür verecek, e, gösterecek. Dolayısıyla asıl bence e, şey orada başlıyor. Ürünün değeri sadece aldığınız fiyat değil, aynı zamanda onun ne kadar uzun süre güzel bir şekilde kullanabildiğinizdir diyorum. E, yorumda e, sorularınız vesaire varsa yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Deneyimlerimi de paylaşırım. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz ve bu tarz videoları e, merak ediyorsanız, izlemesini seviyorsanız kanalıma abone olarak bana da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.